Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni bir sezona başlıyoruz. Bu bölümde yeni transferlere bakacağız. Fenerbahçe ile Süper Kupa'da final maçını oynayacağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak, nasıl bir sezona başlayacağız. Beraber görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Fenerbahçe ile tarafsız sahada Galatasaray sahasında olacak. Fenerbahçe'nin menajeri de Razvan Lucescu'ymuş. Yeni anlaştılar sanırım. Şöyle baktığımızda fikstüre Samsun ve Rize maçları da bu bölümde bizi bekliyor. En son hazırlık maçlarında Real Madrid'e yenilmişiz. Şöyle bir transferlere bakalım arkadaşlar isterseniz beraber kimleri aldık, kimleri sattık. Şöyle transfer geçmişi diyorum. Rıdvan Yılmaz geldi 18 milyona. Şöyle bakalım. Hani top kapma düşük. Normalde sol bek, sağ bek için top kapma biraz daha yüksek beklerim ama işte fiziksel özellikleri var. Altyapıdan yetişme. Yani Emrecan'dan biraz daha iyi olduğu için aldık arkadaşlar. Orta yapması, pas özellikleri iyi. Beto'yu aldık forvete. Gayet zaten Galatasaray kariyerinde takip edenler varsa biliyordur. Beton gibi kafalarıyla bize puanlar kazandıracaktır diye düşünüyorum. Beto, Mings Aston Villa'dan geldi. Sol stoper olarak geldi. Şöyle kaç aldığımıza da bir bakalım. 800 bine geldi. Kafa vuruşu var, markaj, pas, teknik özellikleri, top kapma vesaire gayet yeterli. Hızı birazcık düşük. Onu da idare edeceğiz arkadaşlar. Bunun dışında Mitoma'yı aldık. Yani 60 milyon euroya yakın bir parayla Mitoma'yı aldık. Bir yetenek kazandırdık takıma. 30 yaşında, yani biraz pahalı bir transfer olabilir. Sol açık bölgesine aldık. Çok şey bekliyoruz. Bakalım başarılı olacak mı göreceğiz. Bunun dışında Emrecan kiralık olarak geldi. Defansif oyun kurucu değil de yani iki yönlü orta saha bölgesine, yani defansif orta saha bölgesine geldi aslında. Pas özellikleri var, top kapma var. Fiziksel olarak idare eder. Mental olarak yine idare eder. Şu takım oyunu biraz yüksek olsa daha iyi olabilirdi. Vizyon yine. Yani burada gerektiğinde derin oyun kurucu olarak da oynayabilecek bir yapıda. Kiraladık ama sene sonu para verip alma şeklinde kiraladık. Dani Ceballos mu? Ceballos diyeyim. Bu da yine kaliteli bir transfer olarak ücretsiz bulduk. O yüzden aldık. Yani orta sahada derin oyun kurucu olarak oynayacak. Top kapma özelliği falan da var. Fena değil. Bize değer katacağını düşünüyorum arkadaşlar. Arda Güler'i kadromuza kattık Real Madrid'den. Şöyle ofansif orta saha bölgesinde oynayacak Arda. Drago'yu satmıştık. O yüzden Arda'yı takıma kattık bunun yerine.
Gidenlere baktığımızda Serdar Saatçi 8.5'a gitti. Samu yine 8 milyonlara gitti. Bu arada Arda'yı 40 milyon euro civarına aldık. Beto'yu da 35 milyon euro civarına aldık. Emrecan 2,5 milyon. Tanner 2 milyon. Pereira'yı gönderdik. Mings'i aldık. Hani 5 işte 7,5 milyon civarında Pereira'dan gelecek, Mings'i hani 1 milyon civarında aldık. Tabii yaş farkı da var aralarında. Boga'yı 13,5 milyona gönderdik. Yerine Mitoma'yı aldık. Enes'i kiralık gönderdik. Kiralıkları geçiyorum. Hekimoğlu'nu kiralık gönderdik. Kayra'yı 7 milyon seviyesinde sattık. İşte Dani Ceballos falan geldi o tarafa. Drago'yu 106 milyon euroya City'ye okuttuk arkadaşlar. Yani çok almak istediler. Ben direndim. Satmak istemedim ama yani artık 100 milyon euro seviyesindeki bir rakamı da reddedemedik. Sattık. Arda Güler'i aldık. Onun yerine yine belki bir iki transfer düşüncesi daha olabilir. Şöyle bir taktiğe gidelim. Hatta önce fikstüre gidelim, maça gidelim. Sonrasında taktik üzerinden yine konuşuruz. Fenerbahçe ile maçımız var arkadaşlar. Tarafsız sahada Süper Kupa maçı. Şöyle taktiğe geliyorum. Emre Gökay ve Majorana sağ açık olarak devam edecek. Gidecek oyuncu var mıydı? İdovu gidecek bir şekilde. Yani İdovu'yu göndereceğiz. Lisansla çıkartmadık. Hani teklif de vardı ama uzun süredir gitmiyor bir türlü. Kiralama vesaire. Bir türlü gitmiyor. Onu bir şekilde göndereceğiz. Şöyle Beto'yu alayım Emre Gökay'ın yerine. Arda Güler'i koyayım yedeğe. Leo Fernandez'le Arda Güler şu ofansif orta saha olacak. Leo Fernandez'in sakatlığı var. Ceballos şöyle Yusuf'la yer değiştireyim. Yusuf'u da satmaya çalışıyoruz bir yandan. Yani alan olursa Yusuf da gidecek. Siotis'te Ceballos bu bölgenin oyuncuları olacak. Semih'le Mitoma sol açık. Vahi ile Beto santrafor bölgesi gerçekten sağlam bir santrafor bölgesi gibi gözüküyor. Şöyle Yusuf'u da yedeğe alayım. Yusuf gitmezse de kalır. Hem orta saha bölgesinin iki bölgenin alternatifi olarak kadroda yer alabilir arkadaşlar. Şöyle pozitif taktiğe geçeyim. Yani Beto'yu sonradan alayım. Mitoma'yı direkt alabilirim. Onun dışında Ahmet Otsic. Şöyle Mings'i alayım. Ozan kalsın. Rıdvan kalsın. Sol açıkta aslında Melvin var. Melvin Bard da gitmedi. Belki giderse onun yerine de birini bakabiliriz. Üzgün oyuncular vardı. Şöyle kim vardı? Şu Gomez vardı galiba. Satmadık. O yüzden birazcık üzüldü. Yapacak bir şey yok. Başka da bir oyuncu kalmadı. Drago yine öyleydi. Gitti. Ha, bir de Vahi var. Onu da United istiyor. Yani artık bakacağız. İki tane üzgün oyuncumuz var. Yapacak bir şey yok. Oynayacaklar. 3'er 4'er yıllık kontratları var ikisinde. O yüzden bir sıkıntı yok arkadaşlar. Türk dengesine baktığımızda Arda, Ozan, Rıdvan 3 Türk var. Bu şekilde çıkalım. Bakalım Süper Kupa maçında neler yapacağız.
Ve maça başladık arkadaşlar. Fenerbahçe karşısında Süper Kupa final maçındayız. Kupayı kazanmak istiyoruz. Sezonu kupayla başlamak istiyoruz. Damsgaard, sağda Cengiz. Abi kaçırma oyuncuyu. Sen buradasın abicim, buradasın ya. Niye buraya gidiyorsun? Cengiz'in karşısında Rıdvan vardı. İsmail. Damsgaard uzaktan şutu, üstten dışarıya gidiyor top. İlk pozisyon Fenerbahçe'den geldi. Bakalım biz neler yapabileceğiz. İlk şutumuzu çektik. Damsgaard'ın sakatlığı var. Arda korneri kullanıyor Arda. Kafa vuruşu içeriye girmedi ama bir müdahale var. Penaltı kararı geliyor. İnceleme olacak. Sanırım Ozan'a yapılan müdahale penaltı. Penaltı verildi. Yani müdahaleyi kim yaptığını göremedim ama Vahi topun başına geçti. Vurdu ve golü attı. 1-0 öne geçiriyor bizi. Eli Vahi. Onlar forveti değiştirdiği için bir hamle yapalım şöyle. Yani forvetleri sakatlandı, o yüzden baskımızı koruyalım. Korner kullanıyoruz. Arda yine topun başında. Ortası Mings vuramıyor. Mitoma müsait pozisyon. Mitoma. Mitoma. Yeteneğini, klasını konuşturuyor Mitoma. Önünde kalan topu çok iyi bir şekilde ağlara yolluyor. Mitoma. 2-0 yakaladık. Dakika 25. 25'e doğru giriyoruz yani. 6 şut 5 isabetle oynuyoruz. 1 XG'miz var. Gayet güzel bir maç oynuyoruz. İyi başladık. İlk yarıda son anlara doğru geliyoruz. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Costinha taç atışını kullandı. Ceballos. Majorana. Güzel bir pas. Vahi iyi aldı önüne topu. Vahi geçemedi rakibini. Carlos. Szymański ile oynadı. Gomez girdi araya rahat bir şekilde. Sağda Costinha. Pasını verdi Majorana. Majorana topu attı ama kendi geçemedi. Diego Carlos. Geriye Livakovic. Becao. Sağda Merih. Ceballos'ta aldık topu Mitoma. Hafif sakatlığı var. Hemen bir değişiklik yapalım. Ozan orada. Ne yapıyorsun Ozan ya? Ya abicim. Saçmalık ya. Ya saçma bir şekilde gol yedik yani. Gol olsun diye gol yedik. 3 dakika uzatma ve devre arasına giriyoruz. Yani oyunun bir bug'ı gibi bir şey oldu. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım. Burada konsantrasyonu kaybetmeyin diyelim. Majorana pek iyi gözükmüyor. Bir değişik, iki değişiklik yapabiliriz. Majorana yerine Emre Gökay'ın sakatlığı vardı. Şöyle bir şey mi yapsak? Yani Beto'yu alıp Vahi ile değiştirsek nasıl olur? Böyle bir şey yapalım. Bunun dışında Rıdvan'ın sarı kartı var.
Gomez yerine Emrecan'ı alabiliriz ama Emrecan da bu arada yabancı statüsünde. Yani onu ayarlayamadık. Bakacağız ona tekrar. Bakalım. İkinci yarıya başlayalım. İki değişiklik yaptık. 2-1'lik üstünlüğümüz var. Rıdvan'ın sarı kartı var. Onu değiştirmek durumunda kalabiliriz. Taç atışı kullanacağız. Ceballos, Mings, Arda, tekrar Ceballos, tekrar Arda, Emrecan. Sağ kanattayız. Costinha, Vahiy gördü tekrar. Vahiy kaptırıyor. Livakovic. Uzun oynadı Livakovic. Top bizde. Rıdvan iyi kontrol. Mings. Ozan Kabak. Sağda Costinha verdi pasını Vahiy. Vahiy kaptırdı. Diego Carlos. Araya girdik. Beto, Beto ilk maçında, ilk derbisinde topu ağlara gönderiyor Beto. 3-1'e getirdi skoru. Beto, Beto, Beto. Şöyle dakika 70'i bir görelim. Tempoyu düşürüyorum. Vakit geçirmeyi arttırıyorum. İki değişiklik hakkımız var. 14 şut 10 isabet gerçekten muazzam yani bir derbi maçında muazzam. Beto indirdi Arda. Arda alamadı topu. Becao. Sağda Merih. Araya giremedik. Ceballos aldı şimdi topu. Mings. Rıdvan. Semih'e doğru. Semih alamadı topu. Merih. Szymański. İsmail'i gördü. Deniz Undav içeriye çıkardı. Son anda müdahale geliyor. Kontra yakalar mıyız? Semih. Verdi pasını Emrecan. Ya şu toplara bakın artık. Emre. Vahi'yi gördü. Geriye döndü Costinha. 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 Mükemmel bir şut Costinha'dan. 4-1'e getirdik skoru. Costinha. Melvin Bard'ı alabildiğimize göre sanırım Emrecan statüsünde olabilir. Ha, gerçi Mitoma yerine Semih'i almıştık. Oradan da olabilir mi? Bir de bunu deneyeyim bakayım oluyor mu? Aynen. Emrecan da yabancı statüsünde. Ceballos yerine Yusuf Yazıcı'yı alalım, geçelim. Maçta son 10 dakikanın içindeyiz. 4-1 lig üstünlüğümüz var. Yani tarihi skorlardan biri oluyor. Ozan Kabak, Emrecan, Mings verdi pasını Melvin Bard. Yeni oyuna girdi o da. Melvin güzel bir orta gelir mi? Ortasını açtı. Vahi vurdu kafayı. Top ağlarda 5-1. Elye Wahi. Bakalım başka bir gol gelmezse Elye Wahi hem açılışı hem kapanışı yapmış olacak. 3 dakika uzatma. Ve maç bitiyor. Kupa bizim. Bir kupayı daha müzemize götürüyoruz. Güzelce kupa törenimizi izleyelim.
Kupalara alıştık ama doymadık. Tüm kupalara her zamanki gibi talibiz. Kupa bizim ellerimizde havalanıyor. Yeni sezon, yeni umutlar, yeni hedefler ve şampiyon Beşiktaş oluyor yine. Evet arkadaşlar, Samsun'la maçımız var. Evimizde oynayacağız. Sezonun ilk maçı, ilk lig maçı. Şöyle taktiğe geldim. Hücum ağırlıklı taktiği seçtim. Beto'nun kondisyonu biraz düşük. Önceki maçta golü vardı. Sonradan oyun almıştık. Şöyle Idovu'yu kiralık gönderdik. O bitti. Fernandez'de yedeklere alsam hoş olabilir. Aytu yerine şöyle bir yedeklerde dursun. Aslında yabancı birini çıkarsak daha iyi bu tarafta ama bir bakalım. Yani kimi çıkarabiliriz? Melvin Bard bu tarafta. Yani Türklere baktığımızda Arda var. Rıdvan Ozan var. Zeki'yi alalım. Onun dışında Melvin Bard'ı sol tarafa koyalım. Ya da Anel'i koyalım hatta. Rıdvan bu maçta oynasın. Anel'i koyalım. Şu ikisini birden değiştirmiş olduk. Çok iyi değil ama. Emre Gökay'ın sakatlığı var. Ozan yerine de yedeğe Aytuğ alalım. Ceballos bu tarafta. Yusuf yedeklerde var ama Yusuf da gidecek herhalde. İki tane teklif vardı. Ceballos, Siokis. Siokis'i alayım. Yani çok fark etmiyor gerçi de. Öyle çıkalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Leo Fernandez. Yedeklerde Ozan'ı çıkarttık bu taraftan. Bu şekilde çıkalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Samsun karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. Kazanarak başlamak istiyoruz sezona. Kupayla başladık. Ligi de kazanarak başlayalım. Ligde de kazanarak başlayalım. Zeki Çelik sağ kanattan geliyoruz. Ortasını açtı. Vahi'nin kafası ve top ağlarda. Vahi antrenmanlarda Beto'dan göre göre öğrenmiş olsa gerek. 1-0 öne geçiriyor bizi. Kafa golüyle Eli Vahi ilk maçta da, yani Fenerbahçe maçında da buna benzer bir golü vardı. O da kafa vurmayı yavaş yavaş öğreniyor. Hava hakimiyeti açısından önemli bizim için. Mayorano maalesef kaptırdı. Dorukhan. Descamps. Siokis alamadı orada. Dorukhan'la atak sürerken araya giriyoruz. Gomez. Gomez ceza sahasında. Vahi topu ağlara gönderdi. Bir offside kontrolü olacak. Gomez kaleye vurmak yerine daha garanti bir tercih yaptı ama bakalım offside mı değil mi? Maalesef offside. Offside'a pas vermiş oldu.
Holse korneri kullanıyor. Ortası arka direğe doğru uzaklaştırıyoruz. Arda'yla da kontra atak fırsatı yakaladık. Arda, Mitoma, Vahi. Vahi karşı karşıya. Vahi top ağlarda 2-0. Eli Vahi sezona güzel başlıyor. Önceki maçta da 2 golü vardı. Hem açılışı hem kapanışı yapmıştı. Bu maçta da 2 golle başlıyor. Bir golü de sayılmadı. Descamps uzun oynuyor. Vahi indirdi. Arda alamadı topu. Descamps yine daha uzun oynadı bu kez. Top bizde Baxter. Baxter Mings'le oynuyor. Mings solda Rıdvan'ı gördü. Rıdvan'dan Mitoma'ya. Mitoma. Mitoma. Mitoma dışarıya doğru çıkardı Gomez. Maiorana bir plase bir şut denemesi ama maalesef top kaleyi bulmadı. İlk 20 dakikayı geride bıraktık. 7 şutumuz var. 2 isabetli. 2 de golümüz var. Vahi tarafından kaybedilen Zeki, Maiorana. Geriye döndü tekrar Zeki. Ahmet Otsic. Siokis güzel bir pas. Maiorana iyi kontrol. Siokis tekrar. Maiorana karşı karşıya. Maiorana. 3-0. 3-0'a getirdik skoru. Maiorana. Ondan beklediğimiz goller. Sezon boyunca bekliyoruz. Avrupa'da bekliyoruz özellikle. Bu sezon Avrupa'da iddialı olmak istiyoruz. Rıdvan taç atışını kullandı. Arda. Mings. Mings mükemmel bir top. Mitoma. Vahi vuramadı ama müdahale var Vahi'ye. Van Drongelen tarafından. Bakalım penaltı olacak mı? Pozisyon inceleniyor. Ve karar penaltı. Vahi topun başında. Vahi ve top ağlarda. Vahi hat-trick yapıyor. 4-0 öndeyiz arkadaşlar. İlk yarıda da son anlara doğru gidiyoruz. 10 dakikanın içindeyiz ilk yarıda. Vahi yine penaltıdan topu ağlara göndermeyi başardı. 2 dakika uzatma var ilk yarıda. Ve devre arasına giriyoruz. Rahat güzel bir maç oluyor. Şöyle diyelim. Arda'yı belki değiştirebiliriz. Şu an için bu şekilde devam edelim direkt. Yine değişikliklerimizi yaparız. Van Drongelen, Dorukhan geriye döndü Yunus Emre. Holse araya giremedik bir türlü. Berkan Kutlu. Berkan sağda Bader. Dorukhan, Arda geldi. Müdahale etti topa. Mitoma ile çıkıyoruz şimdi. Mitoma. Yıldız oyuncumuz. İyi çalım. Arda. Gomez. Vahi. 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 Yani bu olmadı Vahi. Bu olmadı. Hani kaçır kaçır da yani biraz daha böyle usturuplu kaçır. Bir şey yap. Kaleyi tuttur, kaleci kurtarsın falan. Bu olmadı. Dakika 60. Şöyle iki değişiklik yapalım. Mings yerine Aytu'yu alıyorum. Hafif sakatlığı vardı. Arda yerine Fernandez'i alalım. Böyle bir iki değişiklik yapalım. Semih'i alabilirim. Melvin Bart olabilir.
Bu tip değişiklikler olabilir. Hatta yapalım. Semih ve Melvin Bard oynasın. En son bir de Beto'yu alırım muhtemelen. Mitoma geriye döndü Baxter. Sağda Zeki. Zeki verdi pasını Mayorana. Gomez. Vahi. Olmadı. Vahi aldı topu tekrar Vahi. Ama atak sona eriyor yani. Gayet net bir ataktı. Beto'yu alalım. Vahi yeteri kadar gol attı. Birazcık da Beto atsın. 19 şut, 6 isabetli oynuyoruz. 4 gol. Majorana. İkinci yarı biraz durgun geçti. Aytu, Siokist. Güzel bir top. Majorana gelişin ortası. Fernandez. Müdahale var. Penaltı. Fernandez'e yapılan müdahale penaltı olarak değerlendiriliyor. İnceleme yapılacak şimdi. Penaltı yok kararı çıktı VAR tarafından. Olsun, sorun yok. Bir değişiklik hakkımız daha var mı? Yok. Yani bir şey demeye de gerek yok. Sakatlık olmasaydı iyiydi. Yapacak bir şey yok. Böyle devam. 3-5 dakika idare ederiz. 3 dakika uzatma. Ve maç bitiyor. 4-0 galip ayrılıyoruz Samsun maçından. Bard'ın sakatlığı çok iyi olmadı. Bakalım inşallah ciddi bir şey yoktur. Evet arkadaşlar, Rize ile maçımız var. Deplasmanda lig maçı. Şöyle taktiğe geldim. Melvin Bard ve Mings'in sakatlığı var. Böyle 3'er 4'er hafta gibi. Ozan'ı şöyle alayım. Melvin'i de çıkartıyorum. Bunları şöyle koyalım. Hatta biraz da sıraya dizelim. Hücum taktiğiyle çıkacağız. Orada bir problem yok. Beto'yu oynatayım bu maç. Onun dışında şöyle Leo Fernandez'i oynatayım. Türk dengesi şu anda var da. Bunu şöyle yapacağız. Bunu da şöyle yapalım. Tamam, yani savunma full Türk. Ön tarafta full yabancı gibi oldu. Herhalde sorun olmaz. Ceballos'u sonra alabilirim. Emir'i yani aslında sen aşağıda oynayabilirsin birazcık. Maçlara çıksın. Kondisyonu yerinde kalsın. O da önemli bir oyuncumuz. Bu şekilde çıkalım bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Rize karşısında deplasmanda oynuyoruz. Lig maçı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Galibiyet bekliyoruz. Hemen maçın başında da bir pozisyon oluyor. Majorana terste Mitoma'yı gördü. Mitoma topu aktaramadı. Minçev. Aytu iyi girdi araya. Yine top Aytu'da. Ozan'da bir sıkıntı var ama bakalım çözeceğiz. Aytu, Fernandez. Önceki maçlarda da Ozan önemli bir hata yapmıştı. Mitoma girmedi top. İyi bir deneme ama maalesef topu ağlara gönderemedik.
İlk şutumuzu bu şekilde çekiyoruz. Taç atışı kullanıyoruz. Zeki. Majorana geriye döndü Siokis. Majorana gelişin ortası. Mitoma indiremedi topu. Rıdvan. Siokis. Verdi pasını Majorana. Girmiyor top. Bu kez de Majorana kaçırdı. Bir soldan bir sağdan fırsatları harcadık. Artık bir gol bulmamız lazım. Daha çok çabalayın diyelim. Kaleci çıkıyor. Baxter. Zeki. Siokis. Gomez. Majorana aldı. Sol kanat, sağ kanattayız. Zeki Çelik. Solda Mitoma'yı gördü. Mitoma bir çalım. Mitoma şutu ve top ağlarda Mitoma. Kaoru Mitoma 1-0'a getiriyor skoru. Gerçekten gelir gelmez katkı vermeye başladı Mitoma. Etkili golleri var. Taç atışı kullanıyoruz. Rıdvan, Mitoma. Ortası arka direkte Majorana top ağlarda. Top ağlarda. Kalecinin de hatası var orada. Mayorana'nın güzel vuruşu 2-0'a getirdi skoru. Mitoma da asist yapmış oluyor bu şekilde. O da bir gol bir asist oynuyor şu anda. Majorana girdi araya. Gomez, Siokis. Siokis ilerliyor. Solda Rıdvan. Orta gelir mi? Rıdvan çekti topu. Siokis. Aytu. Siokis tekrar. Şimdi Rıdvan. Verdi pasını Mitoma. Mitoma girmedi bu kez. Batuhan kurtarıyor. Korner kullanacağız. Topun başında Fernandez. Leonardo Fernandez ortası. Batuhan çıktı ve aldı topu. Duran top ustası Fernandez. Mitoma. Aytu. Rıdvan. Sol kanattan geliyoruz. Siokis. Siokis'ten pas hatası. Atakan. Araya girdik Zeki ile. Zeki çabuk döndü. Baxter, Ozan, Gomez. Beto'ya aktardı topu. Beto karşı karşıya. Beto. Beto. Beton gibi vuruyor yine. Genelde kafa vuruşlarını beton gibi yapardı ama gayet normal vuruşları da beton gibi diyebilirim arkadaşlar. Aytu, Rıdvan. Sol kanattan geliyoruz. Rıdvan. Haydi güzel bir orta. Mayorana'yı ittiler. İttiler. Mayorana'yı ittiler. Penaltı. Bakalım karar ne çıkacak? VAR incelemesi yapılıyor ve penaltı verildi. Sanırım Fernandez kullanacak. Fernandez topun başında. Fernandez. Fernandez. 4-0 yapıyoruz skoru Fernandez'le. O da ilk golünü atıyor bu sezon. Leonardo Fernandez. İlk yarıda son anlardayız. 4-0'lık üstünlüğümüz var. Batuhan kale vuruşunu kullanıyor. Uzun oynadı. İndirdik ve top bizde kaldı. Majorana. Beto boşta ama topu aktaramadık. Mitoma güzel müdahale. Majorana. Majorana şutu Batuhan.
Orada pas aktarabilseydi belki daha iyi olabilirdi ama kaleyi düşündü. Abi sakatlanmayalım ya. Sol bekimiz sakat zaten. Sen niye sakatlandın ki şimdi? Sert bir maç oluyor herhalde. Gerçi hiç kart mat hiçbir şey yok da. Durup dururken adam gitti. Şimdi devre arasına girdik. Yani böyle devam ediyoruz. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. 4-0'lık üstünlüğümüz var maçta. Rize karşısında deplasmanda. Ailton, Olavoyin, orta denemesi Atakan. Dışarı gidiyor top. Dakika 55. Bir iki değişiklik yapalım. Gomez'le Emrecan değişsin. Mitoma da iyi de. Mitoma'yla da Semih'i değiştirelim. Sonra Siokis'le Ceballos'u değiştiririz. Fernandez orta. Beto'ya gelmedi. Siokis. Zeki. Zeki Çelik ceza sahasında Zeki. Zeki yandan dışarıya gitti top. Dakika 60. 14 şut 7 isabetle oynuyoruz. Gayet güzel bir maç. Gollü. Gayet iyi bir şekilde gidiyoruz. Free kick kullanacağız. Tehlikeli bir nokta. Fernandez topun başında. Fernandez. Fernandez. Free kicklerin usta oyuncusu. Ustası daha doğrusu. Yine affetmedi. 5-0. Şöyle Ceballos'u alalım. Doğru okuyor muyum bilmiyorum bu arada da herhalde doğru. Onun dışında kimi alalım? Zeki Meki'yi de değiştirebiliriz de. Kim var? Anel var. Anel'i alalım. Oynasın. Çünkü Zeki'ye ihtiyaç olacak gibi. Beklerde ya sol bek yok artık. Bakacağız. Son 10 dakikanın içindeyiz maçta. 5-0'lık üstünlüğümüz var. 18 şut, 9 isabet, 3.20 XG ile oynuyoruz. Korner kullanıyoruz. Fernandez topun başında. Fernandez'in ortası arka direkte. Anel vuramadı. Semih aldı topu. Semih topu ağlara gönderdi. Semih Kılıçsoy. Ondan da çok şey bekliyoruz bu sezon. Semih ile Aytuğ'un kendilerini geliştirmelerini bekliyorum bu sene. Daha da geliştirmelerini bekliyorum ve yani sene sonuna doğru artık Şampiyonlar Ligi finaline çıkabilecek bir yapıda olmalarını bekliyorum. 6-0 bitiyor maç. Kazanıyoruz yine. Gollü bir galibiyet. Sezona mükemmel bir başlangıç. Süper Kupayı da aldık. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım önümüzdeki maçlarda bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Alanyaspor'la olacak. Evimizde olacak lig maçı. Şöyle ligin durumuna baktığımızda 2'de 2 ile gidiyoruz. Henüz diğer takımların maçı yok. 10 averaj gayet güzel. Bir sıkıntımız yok. Ligde bu şekilde devam etmek istiyoruz. Süper Kupayı kazandık. Yani sol beklerin sakatlığı biraz sıkıntı oldu. Yani hem Rıdvan hem Melvin Bard'ın sakatlığı biraz sıkıntı oldu. Yani oraya adam alsak Atıyorum Melvin Bard'ı satıp bir yabancı transfer mümkün ama hani Melvin Bard'ın da özellikleri kötü değil yani. Hani durup dururken satacağımız bir oyuncu değil aslında. Hani belki atıyorum top kapması yüksek. Bir tane Mitchell vardı böyle 17 top kapma. Fiziksel özellikleri de iyi. Ama diğer zihinsel özellikleri de fena değil ama diğer teknik özellikleri Melvin Bard kadar iyi değil. Yani şimdilik durup dururken çok düşünmüyorum ama hani bir fırsat olur, teklif gelir Melvin'e, bir şey olur. O zaman bakarız. Diyelim arkadaşlar, bugün bölümün fikstürüne de baktığımızda Çorum ve Karagümrük maçları var. Bir süre böyle galibiyetlerle devam ederiz gibi duruyor. Daha Şampiyonlar Ligi maçları falan da gelecek. İyi gidiyoruz. Güzel başladık. Transferlerimiz iyi, kadromuz iyi. Takımı güçlendirmeye çalıştık. Yani Drago'yu kaybetmiş olsak da yerine Arda Güler'i aldık. Hani orada muhtemelen Drago daha iyi aslında ama diğer alanlarda özellikle Mitoma bence çok katkı verecek bu sene. Bu şekilde ilerlemek istiyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Sizin de yorumlarınız varsa bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.